Bugün yepyeni bir PES iki bin yirmi bir top açılımı videosuyla karşınızdayım. Geçen gün baktım Gürkan abi Ronaldinho çıkarmış. Neden biz de çıkarmayalım? Zaten Cristiano Ronaldo'muz var. Ondan sonra işte Kante'miz var, Aouar'ımız var, Messi'miz var doksan dokuzluk. Bir de Ronaldinho gelmesin mi bu takıma? Gelsin kardeşim diyoruz ve paket açılımı videomuza başlıyoruz. Instagram ve Discord adreslerimi takip ederseniz sevinirim. Başlayalım. Öncelikle videoya başlamadan önce en az üç bin like beklediğimi belirtmek istiyorum arkadaşlar. Instagram ve Discord adreslerimizi de açıklama kısmına bıraktım. Ayrıca bana hep soruluyor Ardenzzers formaları nerede diye. Onu da linkini her zaman bırakıyorum açıklamaya. Sabitlenmiş yoruma da bırakacağım. Almak isteyenler oradan alabilir. Şimdi arkadaşlar Ardenzzers'ımız için yepyeni bir top açılımıyla karşınızdayım. Yukarıdan da görebileceğiniz üzere iki bin dört yüz, e, paramız var. Bu parayla güzel şeyler yapacağız. Manchester United Arsenal şeyleri gelmiş, topları gelmiş. Onu açalım ilk başta. E, Rashford var, Aubameyang var. İ-, iyi toplar var yani. Oradan bir şeyler gelmesini umut ediyoruz. Kalan parayla da full şunu açacağız. Buradan da bir Ronaldinho bekliyoruz artık. Gürkan abi Ronaldinho çıkarmış. Hayırdır diyoruz. Hayırdır. Haydi bakalım geldik. Arsenal'le başlamak istiyorum. Arsenal'de kimler var hemen size göstereyim. E, baktığımız zaman Arsenal takımında Aubameyang, Willian, Lacazette, Leno. Yani burada benim en çok istediğim tek işe yarayacak olan oyuncu Aubameyang. Onun dışındakileri birilerine basarız. Anca ona işe yarar. Arsenal açmasak mı diye de düşünmüyor değilim ama bir tane açacağım, Aubameyang istiyorum ya. Boşuna üç yüz harcayacağız aslında çünkü yani Arsenal kötü ya oyuncular. Biraz kötü. Neyse. Açıyoruz bakalım kim gelecek. Bir yandan da sesleri kontrol ediyorum. Eyvallah, sıkıntı yok. Oo, Aubameyang mı? Yok değil. Değil, Lacazette geldi. Abi Lacazette. Hiç işime yaramıyorsun biliyor musun? Hiç. Zerre işime yaramıyorsun yani. Ama kusura bakma. Kusura bakma, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hayat hain. Şimdi geldik, bir tane daha açalım o zaman. Şu Arsenal'i bir bitirelim, aradan kaynasın gitsin. Yani çok da uğraşmayalım, anladın mı? Aradan kaynasın gitsin. Haydi bakalım, MyClub toplarımız geliyor. Topumuz dönüyor. Eskiden böyle birkaç top dönüyordu. O daha güzeldi bence o animasyon. Eski PES'te. Abi yine Lacazette çıktı. Ya şimdi bir tane daha vermez mesela Lacazette. Bir tane daha hayatta vermez mesela. Bak yine çıktı ya. Bak iki tane mal gibi Lacazette verdi bize. İki tane aptal gibi Lacazette verdi. Bir tane daha vermez. Hayatta vermez bak. Gel mesela. Gel mesela. Hayatta vermez abi. Hayatta vermez. Bakıyoruz. Bakıyoruz abicim. Haydi belki Lacazette verir. Aa, vermedi ya. Bu farklı. Kim bu? Abi Willian verdi. Çok kötü. Çok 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 kötü yani. Bir de böyle hareket yapıyorsun Willian, ayıp ediyorsun kardeşim. Ben senden daha iyi adamlar bekliyorum. Senden daha iyi olması lazım yani. Neyse, sağlık olsun. Ee, buradaki Arsenal paketlerimiz bu kadardı. Ben araya bir tane şey açmak istiyorum. Barcelona paketi açmak istiyorum. Iconic Moments paketi açmak istiyorum. Ee, onun da iyi olacağını düşünüyorum yani. İyi şeyler çıkabileceğini düşünüyorum. Haaland çıksın demiş Haaland. Abi chatte bir Haalandçı var. Bu arada çok kötü çıktı ya. Oho. Abi yani bu ne ya?
Kovalenko. Kovalenko bir zamanların Wonderkid'i. FIFA'da az mı aldık Kovalenko'yu? FIFA on altıda on yedide hep alıyordum. Vay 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 Kovalenko. Kötü oldu. O zaman Manchester United toplarına bir bakalım kim varmış acaba? Ona göre açarız Manchester United toplarından. Ee, bakalım David De Gea. Ee, geçen hafta silinmişti bizim takımda biliyorsunuz. Gelse güzel olabilir. Ben seviyorum De Gea'yı. Ee, Bruno Fernandes tabii ki isterim. Bruno Fernandes gelirse şey formasyon bile değişebilirim. Marcus Rashford. O da güzel olabilir abi. Van de Beek. Abi iyi adamlar var ya. İyi adamlar var. Yani burada ben açıkçası Van de Beek'le bak Martial, Van de Beek, Rashford, Bruno Fernandes. Bu bunların gelmesi lazım. Bu yani bunu bekliyoruz. Rashford da çok iyi adam. İleri attığımız çok sağlam ama yine de Rashford'u isteriz. Yani bir hani yedekleme bakımından, yedekleme açısından bir Rashford isterim açıkçası. Bakalım Manchester United toplarımızdan kim çıkacak? İngiltere tabii ki İngiltere gidiyoruz. Oo, istemediğimiz bir adam çıktı. McTominay çıktı abi göbeğe. Basarım birisine, ne yapayım ya. Bu çok kötü oldu biliyor musun? McTominay gelmesi kötü oldu. Orada yani De Jong'umuz var, Verratti'miz var, bin türlü adam var. McTominay geliyor. Bak şimdi bir daha McTominay gelir bak görürsün. Bak bir daha McTominay gelir bak. Bak bir daha gelecek bak izleyin. Bak bir daha gelecek bak bak. Bak geliyor bir tane daha bak McTominay geliyor bak hazır mısın? Kim çıktı? Luke Shaw falan mı? Abi yüzde sivilceli kimsin sen ya? Lindelöf çıktı. Allah kahretsin ya. Ne yapayım ben Lindelöf'ü abi? Lindelöf'ü ne yapayım ya? Çıkabilecek en kötü bak en kötü iki oyuncu çıktı bak en kötü. Allah kahretmesin ya. Nedir abi bizim bu şanssızlığımız? Bu ne abi? Ya biz ne yapacağız yani? Biz biz nereye gidelim? Ne yapalım abicim ya? Hah bak. Hah. Ne çıkıyor? Ha, David De Gea geldi en azından. En azından De Gea geldi. Zaten kaleci cenneti oldu bizim takım. De Gea iyidir ama bakma. De Gea'yı ben severim. De Gea iyidir. Ee, bir doksan üçte boyu var. Eyvallah hocam, hoş geldin De Gea. Senin üstüne birilerini basarız. Helal helal helal. Hareketini çek. Tamam. Keşke Rashford, Bruno Fernandes falan gelseydi. Hiçbiri gelmedi. Ee, şimdi toplamda bin yedi yüz coin'imiz kaldı. Bu bin yedi yüz coin'le paket açmaya devam edeceğiz. Ee, on yedi tane daha paket açacağız. Şu paketlerden açmak istiyoruz. Hayırlısıyla başlayalım. Bu arada ben hep böyle paket, top kavramlarını falan karıştırıyorum. Ya işte artık hani top açıyoruz, paket açıyoruz. Aynı şeyi boş verin. Haydi bakalım giriyoruz. yüz şeyi harcadık. Artık güzel bir şey çıksın. Bir Ronaldinho. Baba yakışır yani. Oha! İkon! Bir dakika. Hadi Ronaldinho. Lütfen Ronaldinho.
Ronaldinho geldi. Ronaldinho geldi, olay budur. Ronaldinho dedim ki yakışır dedim. Yakışır dedim Ronaldinho. Yakışır koçum benim. Koçum benim Ronaldinho. İşte bu. İşte bu. Oh be. Amacımıza ulaştık. Ronaldinho kral. Kral geldi. Kral burada. Olay budur. Oh be. Adamsın adam adam. Kralsın sen. Reissin sen. Oh. Sonunda ya. Şu adamı sonunda çıkarttık. Şimdi işte formasyon değiştireceğiz.
A few moments later.
Birkaç tane teknik direktör aldık şimdi. Bak Solskjaer'i de aldık görüyorsunuz. MyClub üyelerini ekleyeceğiz. Ona video sonunda bakacağım. Yani Ronaldinho'yu bir yere montelememiz lazım. Siz de yorumlarda yazabilirsiniz. Hem Ronaldo hem Messi hem de Ronaldinho'yu oynatmak istiyorum. Ee, hocam şimdi geldik. Ee, buradan devam edeceğiz paketlerimizi açmaya. Sonuçta bayağı bir paketimiz var. Ee, bayağı açacağız. Gerçi artık buradan sonra da açıp da kimi çıkarabiliriz abi? Her şeyi çıkardık ya. Vallahi billahi her şeyi çıkardık yani. Şu an Deco'yu falan çıkarabiliriz bir. Ya da işte birinden üç tane çıkabilir. Ben altı tane daha paket açayım o zaman. bin bırakalım, öyle devam edelim. Var mısınız? Bence varsınız abi. Çünkü Ronaldo'yu çıkardık zaten ya. Ronaldo çıktı abi zaten. Oh be, hadi bakalım. Ronaldo diyorum, Ronaldinho işte. Kafam şey oldu arkadaşlar. Yayında yine bir küçük bir sıkıntı oldu. Hatta Ronaldinho'yu çıkardığımız yeri yayından koymak zorunda kaldım. Kayıttan değil. E, programda bir sıkıntı çıktı. Bu arada Wuley çıktı. Aman ne güzel bir adam. Şuna bak. Yürü git ya. Bir de şöyle sakal bırakmış. Hadi işine ya. Allah Allah. Bu ne abi? Çıkan adamlara bak ya. Bir Ronaldinho verdin, ondan sonra pes. Hayırdır? Bak beş paket daha açıyorum. Adam akıllı bir şey bekliyorum pes senden. beş paket daha açacağım. Adam akıllı bir şey bekliyorum. Haberin olsun. Hadi. Hadi böyle böyle kolpacılığa yatılmaz. Bu olmaz yani. Bu kadar. Ver abi varsın. Bir Messi daha ver mesela. Buna da varız. Sarı top veriyorsun. Eyvallah hocam. Eyvallah. Paco Alcacer geldi. Direkt şey yaparız. Birine basarız. Ee, acaba diğer paketlerden mi açsak ya? Dur bakayım dur. Şundan bir tane daha bir açalım. Sonra orada English Club Stars var. Onlar mesela üç tane oyuncu veriyor. Ona da bir bakabiliriz. Bilemedim şu an. Şu an bilemedim. Bak yine kötü verdi. Nereye götürdü bizi ya? Bu ne abi ya? Matvienko ne ya? Bu ne abi ya? Bu kadar da yani olmaz ki. Ayıp ama yani bu kadar da. Gerçekten ayıp yani. Neyse son şunu açalım. üç tane daha paketimiz kalmış. Ardından takımı beraber yapacağız bak. Beraber yapacağız takımı. O çok iyi olacak. Geldik. Geldik, güzel bir şeyler bekliyoruz. Haydi bakalım. Abi nereye gidiyor ya? Açmıyorum lan ben bu paketten bir tane daha. Öbür paketi açacağım. Yok bunu açmıyorum bir tane daha. Zaten Ronaldinho çıktı abi. Ne gerek var ki? Zaten Ronaldinho çıktı. Hayırdır abi? Şundan açalım ya. iki yüz elli diyor buna. Yuh. iki yüz elliye sen ne yaptın? Normal adamlar var. Bir tane iki yüz elliden açalım bırakalım o zaman. Ben inanıyorum. İlk şeyden güzel bir şey çıkacağına ben net inanıyorum şu an. İlkinden güzel bir şey çıkacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İlkinden bak. Tak. Ronaldinho'yu nasıl yapıştırdık? Tak. Siyah top. Kim çıktı? Kaleci. Chelsea. Kepa falan mı lan bu? Bu kim ya? Lloris mi? Lloris olabilir. Ha, Lloris tamam. Hugo Lloris çıktı. Ee, iyi oldu hocam, basarız seni birine. Yani iki yüz elli şeydeydim bilmiyorum. üç tane daha veriyorsun değil mi yanında? Heh, veriyorsun tamam. Bunları birilerine basarız abi. Sakin. Şimdi asıl önemli mevzu takımı nasıl yapacağız? Yani ben biraz daha teknik direktör bakmak istiyorum. Açıkçası beğendiğim adam bulamadım. Onu söyleyebilirim. En pahalılara baktığımız zaman L. Roman. Mesela bunun dizilişi ne abi? üç stoper falan filan. Bu bize uymaz. Grimaldo diyor. Grimaldo bunlar e, lisanslıdır da işte lisansları olmadı. Bak bu mesela Zidane Grimaldo dedi. Valbuena bak. Görüyorsun Luis Enrique. Hiç adam akıllı istediğimiz tarzda yok. dört iki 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 nasıl? Göbek falan filan olmaz abi ya. Ya burada ne yapacaksın dört iki iki alsan? Göbekle şey işte göbeğe Kante'yi manteyi koyacaksın. S K işte yok abi, bunu almak mantıksız ya, yok. Fatih Terim var. Fatih Terim nasıl? iki O O S'si var. Göbek göbek. Fatih Terim de fena değil aslında ha. Neyse biz elimizdekilerle bir bakalım. Elimizdekilerle bir idare edelim. Solskjaer falan aldık o kadar. Ee, ona göre sizden yorumlarda öneri bekliyorum. Maçlardan önce yazın. Bunu attığım an yazın, önerilerinizi bekliyorum. Şimdi Ronaldinho'yu nereye koyabiliriz? Ben Kanada koyduğumuzda ne olacağını açıkçası merak ediyorum. Kanada koyduğumuz zaman seksen sekiz oluyor abi adam. Adam doksan dörtlük biri. Ee, tamam şurayı bir değiştirelim iki saniyeliğine, bakalım ne oluyor. Solskjaer nasıl olacak? Evet, hepsini değiştirdik. Baktığımız zaman baba olay şu bak. İyi izliyor musun beni bak. Messi, Ronaldo, Lukaku, şöyle, şöyle, şöyle yaptım. Böyle geldim ve yapıştırdım abi. Abi yapıştırdım. Bence manyak oldu. Bence manyak oldu. Şu taktik antrenmanlarını da bir basalım. dört tane taktik antrenmanı varmış. Hepsini bas abi. Onu zaten biz maça kadar zamanla arttırırız. Yayınlarda da maç oynuyorum arkadaşlar. Canlı yayınları da kaçırmayı unutmayın kesinlikle. seksen altı kimyamız oldu. Ya bence takım iyi ya. Ne diyorsunuz? Bu hali nasıl? Carlos'a basıyorum abi. Hayırdır? Roberto Carlos geliyor şimdi. Onun adı Roberto Carlos. Bastık. Roberto Carlos aynı rating kaldı. İki seviye arttı, aynı rating kaldı. Neyse. Ee, arkadaşlar gösterdiğim gibi şöyle bir daha göstereyim kadromu. Solskjaer oldu teknik direktörümüz. United'ın teknik direktörü. Onunla bakalım neler yapacağız. Umarım kapışma liginde iyi oynarız. Ee, bir sıkıntı çıkmaz diyorum ve burada videomuzu bitiriyorum. Önerilerinizi de bekliyorum yorumlarda. Kesinlikle önerilerinizi yazın arkadaşlar. Sizce bu takım nasıl oynamalı? Hepsini bekliyorum. Ee, laf fazla uzatmayacağım. Instagram ve Discord adreslerimizi takip ederseniz sevinirim. Sonraki videolarımıza görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abi ne çok konuştuk ya. Laf fazla uzatmayacağım dedim. Çok uzattım.